elli birinci dersimizden merhabalar dostlar. Evet, cümle analizlerimize gelin birlikte bakalım. Gelecek Temmuz'da yedi yıldır bu dairede yaşıyor olacaklar. Kimler? Onlar. They. Peki onlar ne olacaklar? Yaşıyor olacaklar. Will have been living. Peki nerede? In this flat. Bu dairede. Ne zaman? Ne zamandır? For seven years. Yani yedi yıldır yaşıyor olacaklar. Next July. Önümüzdeki Temmuz'da. O gelene kadar ben bir saattir temizlik yapıyor olacağım. Evet, öncelikle o gelene kadar kısmını söyleyeceğiz. Yani by the time he arrives veya o geldiğinde falan bu şekliyle de çevirebiliriz bunu. By the time he arrives, o gelene kadar ben bir saattir temizlik yapıyor olacağım. Kim temizlik yapıyor olacak? I. Will have been cleaning, temizlik yapıyor olacağım. Zaman olarak da for an hour, bir saattir. Paula gelecek çarşambaya kadar yedi gün boyunca konuşma pratiği yapıyor olacak. Evet. Evet, öncelikle gelecek çarşambaya kadar kısmını söyleyelim. By next Wednesday dedik. Zamanı buraya koyduk. Sonuna da yerleştirebilirdik hatırlarsanız. Peki subject'imiz ne? Paula. Paula ne yapacak? Will have been practicing. Evet, yani pratik yapıyor olacak. Her speech, konuşmasını yedi gündür, evet, o konuşmayı e, pratik yapıyor olacak. Teyzem geldiğinde yarım saattir okuyor olacağım. Evet, yine teyzem geldiğinde kısmını söyleyelim. By the time my aunt comes over, evet, come over böyle uğramak anlamında bir ifade arkadaşlar. Aunt da teyze anlamında. I will have been reading for half an hour dedik bakın. Yani yarım saattir ben okuyor olacağım. Gelecek yıl bu zamanlar yedi yıldır İNGİLİZCE öğreniyor olacağım. Evet, biraz fazla sürmüş yedi yıl ama evet, yedi yıldır öğreniyor olacağım. Gerçi öğrenme ömür boyu da bitmediğinden bunu da söyleyebiliriz. By this time next year, evet, gelecek sene bu zaman na gelindiğinde, evet, öyle çevirebiliriz. I will have been learning English for seven years dedik bakın, ben öğreniyor olacağım yedi yıldır. iki bin otuz yılına kadar Sally İnsan Kaynakları Departmanı'nda çalışıyor olacak. Evet, yine iki bin otuz yılına kadarki kısmını söyleyeceğiz. By the year twenty thirty, Sally will have been working. Evet, Sally çalışıyor olacak. Nerede? At the Human Resources Department. İnsan Kaynakları Departmanı'nda. Saat on sekize kadar iki saattir müzakere ediyor olacağız. Evet, by six, e, şimdi by six P M burada peki until six P M diyemez miyiz? Evet, yine onu da kullanabiliriz ama bu tense yapısında by daha yaygın e, kullanım arkadaşlar. We will have been negotiating for two hours. Yani müzakere ediyor olacağız. Kim? Biz. Ne yapıyoruz? E, müzakere ediyoruz. Kaç saattir? İki saattir.
Geri döndüğünde ailesi günle, günlerdir onun için endişeleniyor olacak. Evet, geri döndüğünde diyeceğiz öncelikle. By the time veya when she gets back, ikisini de söyleyebiliriz. When she gets back veya by the time she gets back. Her parents will have been worrying about her for days. Günlerdir ailesi onun hakkında endişe ediyor olacak dedik. Ailesi, her parents subjectimiz burada anne babasını kastedecek şekilde. Patronum nihayet yeni birini işi, işe aldığında en az beş aydır iki işte çalışıyor olacağım. Evet. Zorlu bir cümle. Türkçe'ye de pek kurmayacağımız tarzda bir cümle. İngilizce'de de pek kurmayacağımız tarzda ama arada karşımıza çıkabileceği için e, öğreniyoruz arkadaşlar. When my boss finally hires someone new. Hire işe almak anlamında kullanılan bir ifade arkadaşlar. Finally nihayetinde anlamını veriyor. Burada bakın by ile kurmamış, when'le kurmuş. Bunu da e, yapabileceğimizi söylemiştik. E, yeni birini aldığında I will have been doing two jobs. Ben iki iş yapıyor olacağım en azından, at least, en azından anlamında for'dan sonra getiriyoruz bunu. For at least five months, yani beş aydır. Saat yirmi bire kadar Michael iki saattir meslektaşını bekliyor olacak. Evet, bakın yine burada by ifadesini kullandı. Saat dokuza kadar dedik. Michael will have been waiting, bekliyor olacak. Kim için? For, wait, for'la birlikte kullanılır. For his colleague. Colleague böyle arkadaş, iş arkadaşı veya genelde meslektaş anlamında da kullanılabilen bir ifade arkadaşlar. For two hours, iki saattir dedi. Evet değerli dostlar, böylelikle bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.